Merhaba sevgili dostlar.
Merhaba sevgili herkes. Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, nereye geldik? Ankara'ya geldik. Ve bugün bizim için çok çok önemli bir gün.
Tabii ki karavan almaya geldik.
Evet, işte beklenen o gün geldi, çattı.
<laughs> Evet. Bu kadar tecrübe, bu kadar deneyim, bu kadar araştırma, bu kadar fuar üzerine bizim için en uygun olanının Güney Karavan olduğuna karar verdik.
Evet, bir de bize çok sıcak geldi. İç dizayn itibariyle gerçekten çok ferah bir karavan ve eminim ki kampta çok iyi vakit geçirebileceğimiz bir karavan.
Bize.
Tabii ki bunda Ebru Hanım'ın da çok büyük etkisi oldu. Gerçekten bize çok yardımcı oldu bu konuda.
Evet, buradan kendisine ayrıca teşekkür ediyoruz. Çünkü gerek sosyal medyadan gerek telefon aracılığıyla her türlü sorumuza cevap verdi. Ve her türlü desteği sağlayacağını söylemiş olması bile bizim içimizi rahatlattı.
Evet, sizler de bu videoyu izliyorsanız Güney Karavan'ın sitesinden karavanlarını inceleyebilirsiniz. Gerçekten çok şirin, çok şık karavanları var ve çok köklü bir firma.
Evet.
Ebru Hanım da mutlaka size yardımcı olacaktır. Bize yardımcı olduğu gibi.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Evet, şimdi çok az kaldı. Yaklaşık 15-20 dakika sonra Güney Karavan'da olacağız.
Bu sefer Ankara çok uzun geldi bize. <laughs> O zaman ne diyoruz?
Evet.
Alacalı Geziler Ankara'da karavan yapımına başlasın mı?
Başlasın.
Haydi buyurun.
Evet, Pınar Hanım da giriş yaptı Güney Karavan'a. <laughs>
Ben şimdi hemen şuradan koşarak gireyim.
Evet, Güney Karavan'dayız ve proje çizimi için geldik bugün. Karavanımızı şimdi teslim almayacağız tabii ki. Ne zaman alacağız?
En kısa zamanda bir ay kadar sürüyormuş ama bakalım nasıl sabredeceğim ben bir ay.
<laughs> Kısa zamanda. Evet, bir ay sürüyor dediler. Evet. <laughs> Hadi bakalım, proje çizimi için Ebru Hanım'ın yanına gidelim.
<laughs> Hemen geliyorum. <laughs>
Evet. <laughs>
İçerisi soğuk mu?
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sizleri gördük, daha iyi olduk.
<laughs> Ben de öyle.
<laughs> Ne var ne yok?
Hoş geldin, merhaba.
Ayçin. <laughs>
Memnun oldum.
Evet Ebru Hanım, karavanları dizmişsiniz buraya.
Dizdik.
Hepsi çok güzel duruyor ama bizim gönlümüzün prensi burada.
Gesi.
<laughs>
<laughs> Bizim galiba zirve modelimiz bu.
Evet.
Ben bunu anlıyorum. Herkes bunu gören bir bitiyor.
Aynen öyle. Evet, sevgili dostlar, bu arada Ebru Hanım'la tanıştıralım sizi.
Bakalım isterseniz.
Güney Karavan'ın Yönetim Kurulu Başkanı. Biraz havalı bir giriş yapalım.
Çok havalı oluyor.
<laughs> Yönetim Kurulu Başkanı ve üreticisi ve gerçekten kendisi melek kalpli bir insan.
Biz <laughs> daha böyle şey olmak istiyoruz.
Çok yardımsever.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ve aynı zamanda bir kolu da İstanbul'da Gökhan Bey'le beraber. <laughs> Hayırlı olsun bu arada.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yani bizim gibi isterseniz buraya kadar gelmeyip İstanbul'dan da sahip olabilirsiniz.
Teşekkürler.
Hem de görebilirsiniz aynı zamanda.
Evet.
Gökhan Bey de gerçekten Ebru Hanım kadar yardımcı oluyor bu konularda.
Evet. Çok en büyük destekçim şu
Evet.
Evet.
anda. <laughs>
<laughs>
Aynı zamanda Instagram sayfasından Gökhan Bey'e de ulaşabilirsiniz.
Ebru Hanım, biz çok heyecanlıyız şu anda.
Heyecanımızı yatıştırmak için neler yapacağız şimdi?
Şimdi size karavanları göstereceğim. Tanıtacağım hepsini.
Evet.
Önce isterseniz bir kahve içelim, bir çay içelim.
Aa, vallahi çok güzel olur.
<laughs> Sonra tanıtayım.
<laughs> Bir yorgunluk kahvesi.
Nasıl isterseniz.
Aynen öyle. Biraz soluklanalım, sonra rahat rahat bakalım.
Tamam.
O zaman hadi bir kahve.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ebru Hanım.
Hoş bulduk Ebru Hanım. Nasılsınız? İyisiniz öncelikle.
Valla iyiyiz, iyiyiz. Valla keyifli gidiyor. Karavan işi zaten çok keyifli bir iş.
Evet.
Tanıştığımız insanlar öyle. Hepsi doğa sever, gezmeyi seven.
Çok güzel.
Bambaşka bir dünya. O
Aynen.
Evet.
yüzden biz bu işi yapmaktan çok mutluyuz.
Çok güzel.
Yani böyle insanların arasında da mutlu olmak mümkün değil ki yani.
<laughs> Kesinlikle.
Değil mi?
Herkes pozitif.
Evet.
Birbirine böyle pozitif enerji gönderiyor.
Evet, karavancı ruhu muhteşem bir şey.
Ve evet, ve mutlu oluyorsunuz yani. Biz de gerçekten şu anda çok mutluyuz sevgili dostlar.
Öyle.
<laughs> Evet.
<laughs> Biz de sizi gördüğümüze çok mutlu olduk.
Evet.
Biz de
<laughs>
Kesinlikle.
gerçekten. Şimdi biz Güney Karavan'ı aslında internetten bulduk. Ama Güney Karavan bizim bulduğumuz süreçte değil, yıllar yıllar öncesine dayalı, değil mi? Bunun bir tarihi var yani
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
rahmetli babanızın
Hı hı.
Evet.
öncülüğünde.
Hı hı.
Kesinlikle.
Birazcık sizden dinleyelim Güney Karavan'ı.
Şöyle bizim, yani ben çocukken bizim bir karavanımız vardı. Biz geziyorduk karavanla.
Ne güzel.
Sonra valla işte 90'lı yıllar.
Kaç senesi Ebru Hanım? 90'lı yıllar.
94-95 falan herhalde.
Evet, evet.
Karavanla gezerken babam dedi para lazım oldu. O karavanı satmak gerekti.
Evet.
Dedi ki ben bu karavanı satacağım ama dedi ben bu işi çok seviyorum, karavancılığı. Ben yapacağım bir tane dedi. TRT'de çalışıyor. Ankara Radyosu'nda yayın şefiydi baba. Ben yapacağım dedi. Yani herkes güldü falan. Şimdiki gibi değil, böyle her yerde herkes yapıyor ama o zamanlar
<laughs> Evet.
Tabii ki.
karavan diye bir şeyin kimse bilmiyor falan.
Tabii ki.
Sonra yaptı. Gerçekten karavan yaptı. Sonra talep oldu ona. İşte bir yaptı sattı. Vardiyalı çalışırdı. Vakti de müsaitti.
Hı hı.
Ondan sonra baktı bu işi çok seviyor.
Gerçekten mucize gibi, o zaman reklam yok, tanıtım yok.
Hiçbir şey yok.
Evet, hiçbir şey yok.
Yani
Birkaç tane firma var zaten.
Evet.
Belli başlı birkaç firma var.
Hı hı.
Yaptı, işte bir yaptı sattı, iki yaptı sattı falan derken ben dedi bu işe gireceğim. Emekli olacağım. 2000 yılında emekli oldu. Resmi olarak Güney Karavan'ı kurdu. 2000'den beri de dostlarımızı karavan sahibi yapıyoruz.
çok güzel.
Ne mutlu.
Ailemizi büyütüyoruz.
Çok güzel.
Ne mutlu. Çok gerçekten güzel bir ailesiniz ama yani resimlerde
Çok güzel.
Öyleyiz. <laughs>
paylaşıldığını görüyorum, böyle fotoğraflar paylaşıyorlar.
Evet. Gerçekten öyle.
Çok mutlu oluyoruz. Benim tanımadığım insanlar oluyor. Mesela babamdan karavanı almış. O kadar güzel dostluklar oluyor ki gerçekten bu çok kıymetli.
Çok güzel.
Bizim için çok kıymetli.
Değil mi? Çok güzel.
Süper.
Çok hoş.
Yeni modelleriniz var. Yeni modeliniz var bir tane.
Evet.
Evet.
Evet, en son işte geçen sene Gesi'yi çıkarmıştık.
Evet.
Arkasından oksijeni çıkardık. Çok iyi gidiyor ikisi de.
Çok güzel.
Oksijen patlama yaptı zaten yani.
Oksijen patlama yaptı.
Evet.
<laughs> Oksijen patlaması oldu.
<laughs> Herkesin oksijene ihtiyacı varmış.
Evet.
<laughs> Adını o yüzden böyle çok ferah olduğu için.
Aynen.
Çok güzel.
Yani bizim düşüncemiz, kendimiz de kamp yaptığımız için Ferah olsun.
Kesinlikle.
İşte önden bir yerden hava alsın, arkadan hava alsın, tavan havalandırması büyük olsun. İnsanlar içinde tıkılıp kalmasınlar, basık olmasın. Rahat rahat uyuyacaklar mı, yemek mi yapacaklar, oturup sohbet mi edecekler?
Evet.
Rahat, ferah bir alanda olsun.
Kesinlikle Ebru Hanım, zaten biz de tercih etmemizin sebebi de oldu. İlk tercihimiz balkon. <laughs>
Evet.
Evet, kesinlikle.
Çok güzel bir
<laughs>
Evet.
yapısı var. Zaten o görünce tav olduk değil mi? Yani onu
Evet, yani biz de gerçekten bu dedik balkonu görünce hani orada.
<laughs> bak aynı şeyi söyledi orada,
Evet.
Evet, evet.
ikisi de söyledi.
<laughs>
Budur dedik ve insan ferah bir yer istiyor.
Evet.
Çünkü karavanın alanı belli, kısıtlı. O alanda ne kadar ferah olabilirsiniz sizin için o kadar avantaj olur.
Kesinlikle, evet.
Kesinlikle.
Ve Güney Karavan'da bence bunu fazlasıyla sağlıyor.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bence fark da hani bu zaten sizin de karavan kamp hayatı yaşıyor olmanız.
Evet.
Kullanan insanın üretmesi cidden orada o farkı görüyorsunuz.
Evet.
Yani hani bunu yapıyorum ama evet bu böyle kullanışlı olmuyor. Bunu böyle üretmeyeyim de böyle yapayım diyebiliyorsunuz.
Evet, evet. Çünkü yaparken mesela ustalarımızda da görüyorum bazen. Bir şey, peki diyorum ben kampa gittim, bunu kullanacağım. Bu nasıl olacak bu iş? Bu böyle olmaz diyorum.
Evet.
Evet.
Hani o da teknik konuda o usta yılların, çünkü babamın ta ilk başladığında işe giren ustaları bile çalışıyor. Bizim ustalarımız çok eski ve çok tecrübelidir gerçekten.
Bakar mısın ya, ne kadar
Bak
Çok harika bir şey.
kıymetli.
diyorum bu böyle olmaz. Mesela en basit bir çamaşırlık koyduk arkasına.
Hı hı hı.
Çünkü biz kampa gidiyoruz bazen elinizde havlunuz kalıyorsunuz. Ben bunu nereye asacağım şimdi?
Evet. Evet.
Çok önemli.
Tamamen ihtiyaçlara yönelik.
Tabii ki.
Çok önemli.
Bir de şey yapıyoruz. Mesela müşterilerin geri dönüşleri bizim için çok kıymetli. Bir şey diyorlar işte bu en son neyi beğenmediler? Banyo kapısını beğenmediler. Kapısının kilidini.
Evet.
Hı hı.
Çok sağlam değil, elimizde kalıyor bir süre sonra dedi.
Tamam.
Hemen biz ne yapacağız? Bir araştırmaya girdik, değiştirdik. İşte gözümüze çarpan ne varsa veya müşteriden dönüş olan, tabii akıl ve mantık şeyi içerisinde <laughs>
Çerçevesinde evet.
Aynen.
yapılabilirliği olan <laughs> şeylerde mutlaka değişiklik yapıyoruz.
Tabii ki. Evet. Evet. Bazen insanlar imkansızın peşinde koşabiliyorlar.
Evet, bazen çok uç şeyler oluyor.
<chuckles> Evet.
Yani mutfağı alalım, şu tarafa koyalım, yatağı buraya koyalım.
Evet.
Onları değiştiremeyiz.
Evet. O biraz
Tabii ki, evet.
Onu değiştiremeyiz ama küçük oynamalar
sıkıntı. O sıkıntı.
Ufak tefek dokunuşlar oluyor.
yapabiliriz. Biz de geliştirme, yani mutlaka değişim ve gelişim yapmak zorundasınız.
Tabii ki. Tabii ki.
Aksi söz konusu değil.
Tabii ki.
Yoksa yok olmaya mahkumsunuz.
Aynen öyle.
Değişmeyen tek şey değişimdir.
Çok
<chuckles> Evet.
<laughs>
doğru bir söz. Gerçekten çok doğru bir söz.
Öyle.
Evet, evet.
<laughs>
Severek yaptığınız için zaten siz mutlusunuz burada.
Evet.
Gökhan Bey'in de dediği gibi buradan Gökhan Bey'e de selam olsun.
Selam olsun.
<laughs> Güzel bir cümle kurmuştu orada.
Sevdiğin işi yaparsan hiç işe gitmezsin.
Ha, hiç çalışmıyormuşsun gibi olur gibi
Evet. Aynen.
Evet.
Aynen öyle.
bir şey, öyle bir şey
Evet.
Evet, evet.
söylemişti.
Babamın da mottosu oydu.
Güzel bir cümle, güzel bir, evet, evet, güzel.
Evet. Gesi. Gördük, beğendik demek az kalıyor şu anda, hayranız yani, bayıldık evet.
Bayıldık.
Yani bizim gelme sebebimiz o. Hem sizden biraz dinleyelim, bizim kaçırdığımız ufak tefek bir şeyler var mı?
Hem de kullanımını siz bize anlatsanız daha iyi olur.
Tabii şimdi Gesi'nin de bir hikayesi var aslında.
Aa işte bu güzel.
Onun <laughs> hikayesi olan bir karavan.
<laughs> Bu güzel.
<laughs> Alttan sen canım Gesi bağlarındayı koy bir daha.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Zaten Gesiliyiz.
Öyle mi?
<laughs> Tabii Gesiliyiz.
Öyle mi? Oo.
Gesi adı da babam Gesi koymak istemişti bu modelin adını.
Aa,
Hatta öndeki o kafa bölümü var ya, panoramik cam bölümü.
evet. Evet, evet, evet.
Oranın iskeletini babam yaptı. Sadece demir kısmını yaptı, şeklini verdi. Panoramik cam olacak burası dedi.
Hı hı.
Sonra maalesef hastalandı. Hep bir ayağa kalkayım da bitireceğim Gesi'yi, bir ayağa kalkayım.
Hmm,
O bizim görevimiz oldu.
evet, çok güzel.
Ve biz sonra o balkonu falan ekledik. İşte çift daha da böyle güzel olsun babamın anısına diye düşündük. Gesi olmasını babam istiyordu. Yani o nedenle Gesi oldu ismi.
Şu anda
Gesi Bağları.
Ha, siz, ha,
Kayseri.
Evet, orası işte.
oradan geliyor yani. Ben de tesadüfen söylediğini düşündüm ama tesadüfen.
Yok, ben tesadüf söyledim. Hani Gesi ya adı, Gesi bağları diye.
Gesi Bağları, evet. Hatta babam Gesi Bağları olsun diyordu da babacığım birazcık daha <laughs> fazla uzun oldu diyerekten onu.
<laughs>
Evet.
O zaman ben bundan çok güzel hikayeler çıkartabilirim.
<laughs>
Gesi Bağları da bizim çok sevdiğimiz bir türküdür.
Evet.
Evet, o türküsü.
Ve Kayseri türküsü olduğunu bak bilmiyordum ben yani.
Kayseri Gesi Bağları,
Gesi Bağları.
Evet.
evet.
Aa çok güzel ya.
Yani çok güzel bir
<laughs>
Ya çok anlamlı da bir karavan.
hikayesi varmış. Gerçekten yani benim kalbime dokundu şu anda cidden.
Kesinlikle şimdi daha da dokundu.
Yani evet valla gerçekten çok çok anlamlıymış yani gerçekten.
<laughs> Daha da dokundu kalbimize. Yani çok anlamlı bir karavanmış. Hemen alıyoruz. <laughs> Hemen alıyoruz.
<laughs>
Hemen paketliyorum, çocuklar paketliyor.
<laughs> Kesinlikle. Hemen alalım.
<laughs>
Evet, bu güzel isimli karavanın özelliklerini de biraz bize.
Vallahi Gesi'nin özel, hani biz de özel bir hikayesi de olan bir karavan olduğu için onun çok özel olmasını istedik.
Yani çok
Panoramik cam bir kere bir bütünlük sağlıyor. Hiç
Evet.
kesinlikle.
bölmedik, manzarayı bölmeden panoramik bir görüntü sunduk.
Evet.
Öne bir açılır cam koyduk. Havadarlık çok önemli bizim için.
Kesinlikle.
Arkada da balkonumuz var. Artı 2 tane tavan havalandırması kullandık.
Çok önemli.
Boyutları da standarttan büyük. 40'a 60 2 tane tavan havalandırması koyduk. Normalde çift tavan havalandırması bu O2 belgeli çok daha büyük karavanlarda kullanılıyor ama biz hani bunun farklı olsun istedik. Onun için böyle bir tasarım yaptık.
Daha büyük.
Yani güzel oldu diye düşünüyorum.
Çok güzel gerçekten.
Farkı. Çift yatak odası yaptık. Artı Gesi modelimize şeyi de ekledik, ranzayı da ekledik. Hareketli ranza da yapabiliyoruz. Hatta şu anda üretimde olan Gesi modelimiz hareketli ranzalı.
Evet, ona da bakacağız.
Birazdan onu da gösteririm
Evet.
Çok güzel.
size.
Çok. Yani üzerinde küçük ufak oynamalar yapabiliyorsunuz böyle müşterilerin taleplerine göre.
Evet, ufak şeyler yapıyoruz. Kendimiz üretim yaptığımız için aynen. Peki bir şey soracağım. Siz buraya geleceğiz diye mi bu karavanlı sivitleri giydiniz? Ne kadar şıkmış bunlar.
Ebru Hanım, biz de biliyorsunuz ki artık kamp karavan severlere çok güzel sweatshirtler ve tişörtler üretiyoruz.
Evet. <laughs> Evet. Evet.
Özellikle karavan
Vallahi harika.
Evet.
nakışlı.
Bu nakışlı.
Evet, bu akışta.
Evet, bu da baskı galiba.
Evet.
Evet, bu da baskılı.
<laughs> Çok güzel.
Evet.
Vallahi harikaymış.
Evet.
Ben bayıldım. Aslında çok soran oluyor.
Onlar sahibi.
Yani hani bu bir konsept olduğu için hani
Evet.
Evet.
ailece giderken bir karavanlı bir şey giymek istiyorlar.
Evet, evet. Genelde çiftler alışveriş yapıyor bizden. Evet.
Evet, hem şık tasarlamışsınız hem de kaliteli olduğu belli.
Evet.
Görüyorum, şöyle bir kontrol yapayım hemen.
<laughs> Buyurun.
<laughs> Tekstilden de anlıyor Ebru Hanım.
<laughs> Tekstilden de anlıyorum. <laughs>
Eyvallah olsun.
Evet, ne yapalım? Yavaş yavaş bence bir
Geçelim.
Evet, içeriye geçelim, değil mi?
içeriye bir geçelim bakalım Güney Karavan ne güzel şeyler yapıyor.
Bir bakalım. Evet,
Tamam, tamam, buyurun.
<laughs> Evet.
üretimde neler var?
<laughs> Buyurun
<laughs>
Hadi bakalım.
gösterelim.
Şimdi bu bizim istediğimiz gesi.
Evet, Gesi modeli.
<laughs> Ama üretime tabii ki.
Sahibi var. <laughs>
Aynen öyle. Bizim de böyle yazacak mı abla?
Tabii ki, tabii ki.
<laughs>
<laughs> Yani bunun işte sahibinin ismini yazıyoruz, şase numarasını, ne renk döşeme istemiş, içine opsiyonel donanım neler istemiş. Onların hepsini işte güneş enerjisi, Webasto, şofben, tente, stabilizatör, işte VC'sine kadar her şeyini istemiş.
Hepsi yazılıyor. Evet. Her şey yazılıyor. Evet.
Bunun farkı ne? Bunda demin bahsettiğim hareketli ranza olayı var.
Evet. Hareketli ranza. Evet.
Kimisi ranzalı.
Bu yukarıya kalkıyor değil mi?
Evet, yukarı kalkıyor.
Yani aslında yine 4 kişilik bir aile için gayet güzel ve konforlu. Hani şurada çok rahat bir şekilde oturabiliyorsun oturduğun zaman.
Oturuluyor. Yani otururken zaten kaldırılıyor.
Evet. Yani hani yatsa bile oturabilirsiniz altında böyle.
Evet, evet, evet oturuluyor.
Şöyle ki bu zaten tek çocuk olduğu için hani ranzalı ve daha büyük bir yatak olayımız yok.
Evet.
O yüzden biz böyle hani düzleyip burada kapının hizasında banyoyu buraya kadar uzatmak istiyoruz.
Yapabiliriz. Yani burada tek kişi yatacaksa zaten buranın uzunluğu da 90 santim bu arada.
Değil mi? Evet. Gayet yani yetişkin bir insandan daha evet.
Normal ranza boyundan büyük. Standartta ranzamız 75 santimdir. Bunun uzunluğu zaten 90 santim.
Evet.
Burası geniş geniş bir yatak olacak. Tek kişi yatacaksa hele süper.
Çok evet. Evet, evet. Evet.
Banyoyu da bu tarafa doğru çekebiliriz.
Uzattık.
O bizim için sıkıntı değil.
Yani şey hani böyle 1-2 günlük değil ama uzun kullanımlarda banyo <laughs> daha aktif kullanılıyor.
Evet, ihtiyaç oluyor. İhtiyaç oluyor.
<laughs> Aynen öyle.
Onu yapabiliriz. Hiç sorun değil o bizim için.
Evet.
Web sitemizde bu arada biz bütün opsiyonel donanımda neler varsa, fiyatlarımız hepsi orada yazar.
Güncel olarak yazıyor.
Teknik bilgiler, standart donanımda neler var, fotoğraflar, videolar, fiyatlar her şey orada yazıyor.
Evet.
Yani biz şeffaf olalım istiyoruz ki çünkü çoğu kişi buraya şehir dışından geliyor.
Tabii tabii. Aynen.
Yani gelip de bir sürprizle karşılaşmasın.
Evet.
Orada ne görüyorsa o.
Yani kafamıza takılan bir şey de zaten size gönül rahatlığıyla soruyoruz ki onlar da eminim soracaklardır.
Elbette her zaman sorabilirsiniz. <laughs>
Peki şimdi biz projemizi çizdik. Bundan sonra ne kadar süre sonra teslim alıyoruz karavanımızı?
Şu anda bir ayda yapabiliyoruz teslimatı.
Evet. Şubat'ın sonundayız şu anda.
Evet.
Mevsimsel olarak tabii ki bu süreç uzuyor, kısalıyor.
İşte şimdi bu dönemler işte insanların aklına yazın tatile gideceğizin çokça geldiği dönemler.
Evet. Evet. <laughs> Tatil geliyor, haydi.
<laughs> Tatil geliyor, yazın ne yapacağız?
<laughs> Evet.
İşte güneş çıktı <laughs> falan şeklinde.
Evet, aynen öyle.
O dönemlerde biraz daha uzuyor.
Uzuyor. Evet.
Biraz daha uzuyor ama üretimimizi mümkün mertebe artırmaya gayret ediyoruz biz de.
Evet.
Bir aylık bir sürede vermeye gayret ediyoruz çoğunluk.
Çok güzel.
Siz eskiden farklı bir evye kullanıyordunuz.
Şunu değiştiriyoruz. Ha, bir beyazlar vardı eskiden ama artık onları kullanmıyoruz.
Evet. Tamam.
Şu başlığı da değiştirdik aslında.
Başlık.
Bu kullanımı da daha rahat oluyor.
Kesinlikle.
Banyoda bunlar.
Duş başlığı buradan alttan geliyor. Şimdi mesela biz bunu düşün, hani duşu buraya alacağımız için oradan oraya takabiliriz değil mi biz?
Evet. Takabilirsiniz. Bizim duş hortumumuz 2 metre.
Heh.
Dışarıda da kullanabiliriz için biz onu çok uzun tutuyoruz.
Çok güzel. O süper.
Bunu dışarıda da kullanabiliyorsunuz. Dışarıda da biliyorsunuz duş aparatımız var. Kendi stopu da var.
Çok güzel.
Hı hı.
Çok güzel.
Stoplayabiliyorsunuz da.
Tamam.
Evet, bizim için.
Yani o sıkıntı değil.
Zemini nasıl yapıyoruz?
Biz böyle yapıyoruz. CTP kaplıyoruz burayı. Her tarafını CTP kaplıyoruz, silikonluyoruz. Hani su kaçırma falan gibi bir şey olmaz.
Su kaçırma olmuyor değil mi?
Yok.
Her tarafını kapladığınız zaman.
Ya biz onun testlerini yapıp veriyoruz zaten.
Aa, süper. Buzdolabımız kaç litre?
90.
Şurada büyük bir tane gördüm.
Yani o sadece boyu büyük aslında. Aynı. Yani 93 litreymiş bu.
Evet.
Gesilere bunlardan koyabiliriz dediler.
Tamam.
Gesilere artık onlardan koyacağız.
Şimdi o zaman mutfak bölümünde isteklerimiz vardı bazı.
Yani
Şimdi
Sadece iki şey var. Bu ikisinin yeri değişiyor mu?
değiştiririz.
Tamam. Yemek yapıldığı zaman en azından kapıya yakın, kapı açık olur ve koku bir an önce gider diye düşündüğümüz için
Tamam.
yani
bu.
Yaparız o.
Bunun hiç fark etmez. Bir tarafı dolap, bir tarafı çekmece olabilir. Hangi taraf uygun olursa.
çekmece yapabiliyor muyuz?
Çekmece yapıyoruz. Ama ona bir maliyet ekliyoruz çekmece istendiği için.
Hiç sorun değil. Onları artık biz
<laughs> Tamam.
Yani onu konuşacağız, konuşuruz.
tabii ki ne olması gerekiyorsa o olacak.
Tabii ki.
Tamam. Gelen.
Son olarak söylediğimiz gibi saklama alanları.
Evet.
Evet.
Evet, havadar <laughs> ama eşyalar var.
Yani şeydeki gibi oksijende yaptığımız saklama alanlarını buna da yaparız.
Süper. Şimdi biz proje çizimi için tekrar ofise geçelim. Ufak tefek kritiklerimizi yapalım.
Evet, neler istiyoruz bakalım.
Evet, bakalım ne olur ne olmaz.
<laughs>
<laughs> Konuşalım Ebru Hanım'la. Birlikte masa başına. Buyurun.
12 volt buzdolabı seçeneğimiz var bir de. Normalde güneş enerjisi 220 voltu da çalıştırır. Bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum ama bazen müşterilerimiz 12 volt buzdolabı da tercih ediyorlar. O da bir seçenek olarak var.
Hı.
Dolaplar bembeyaz mı olsun yoksa böyle beyaz kapaklar ahşap mı?
Evet. Yo yo yo, hepsi beyaz.
Bembeyaz. Bunun gibi yani.
Değil mi? Düz beyaz olacak yani.
Tabii tabii, dümdüz beyaz.
İç kaplama beyaz. Mobilya da beyaz diyorum. Kumaş renkleri.
Evet. Şimdi şöyle bir şey yapsak nasıl olur?
Açık renk.
Gayet güzel olur. Bence şu ikisi güzel durdu gibi.
Değil mi? Beyaz çok çiğ kalacak diye düşünüyorum. Çünkü içi beyaz, perde beyaz.
Evet. Soho 15, Soho. Bence çok güzel. Başka bir şey var mı ekleyeceğim? Böyle konuştuğumuz, unuttuğumuz bir şey olmasın.
Şimdi bizim için banyo önemliydi. Banyoyu yazdık.
Banyoyu büyüttük.
Kasetli, dışarıdan kasetli.
Ha, kasetli WC yazdık. Rafları yazdık.
Evyeler zaten şeyler, musluklar vesaire onlar standart diyorsunuz.
Tamam. Evet.
Herhangi bir şey yok.
Şimdi gesi 404 standart modelimize ilave güneş enerjisi, mazotlu ısıtıcı, hermetik şofben, ön tüplük, kollu tente, stabilizatör, kasetli WC istiyorsunuz.
Evet.
Balkon tarafına karşılıklı üst dolaplar.
Hı hı.
O verev olan yatağımızı düz olarak istiyorsunuz. Düz olarak yapılacak.
Evet.
Kalan pay kısmına doğru banyo uzatılacak dedik.
Evet. Evet.
Mutfaktaki evye ve ocak yer değiştirecek. Buzdolabı dijitsu olacak ve karşıya alacak dedik.
Hı hı.
Mutfakta bir taraf boydan boya çekmece olacak. Panoramik cam üzerine raf ve yukarı doğru aydınlatma dedik. İç kaplamanız beyaz, mobilya beyaz, döşemede Soho 15, perde Soho 18. Tekrar teyit edelim.
Doğrudur. Aynen o şekilde.
Tamam. Bataryamız da spiralli batarya olacak.
Hı hı.
Başka var mı aklınıza gelen bir şey?
Evet, başka yok.
Yok. Yok. Tabii ki.
Standart isteklerimiz bunlardı.
Aynen bu kadar da aynen öyle.
Tamam.
Hepsini de biz hani buraya gelip zaten söylemek istedik.
Evet. <laughs>
Sizinle yüz yüze konuşup.
Aynen, çok iyi. Hem üzerinde tartışarak yapmış olduk.
Evet, aynen öyle. Çok daha çok daha mantıklı oldu.
Gayet güzel oldu. Bunlar böyle. Şimdi hesap kısmına geldik.
Of.
En
Şimdi bir Kayseriliyle
İşte en sevdiğimiz bölüm. Bir Trakyalı.
bir Kayseriliyle bilmiyorum nasıl olacak mı?
<laughs> şöyle bakıyorum.
<laughs>
<laughs> Çekiyormuş gibi.
Ama Güney Karavan atkısı mı yaptırsaydık acaba böyle? <laughs>
Tüm sayfaların altına ben de şu sol tarafları atayım, siz sağ tarafları atın.
Evet.
Şöyle verelim.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Tekrar hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Çok mutluyuz.
Çok sağ olun.
Sizi de
Emeklerinize
Vallahi
tanıdığımıza çok sevindik.
sağlık. Evet, çok sevindik gerçekten.
aynen, ben de öyle. Çok memnun oldum.
Güler yüzünüz için çok teşekkür ederiz.
Çok güzel ağırladınız bizi.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Saat 4'e 10 geçiyor ve biz de artık yarı karavan sahibiyiz.
<laughs> Ve biz artık şöyle beraber tutalım.
<laughs> Şöyle tutalım.
<laughs>
<laughs> Karavanımız buyurun.
Hadi hayırlı uğurlu
Çok iyi.
Çok güzel.
olsun
Haydi hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun
inşallah.
Tebrik ederim canım.
tekrar.
Hadi canım.
Gide
<laughs>
Ya gerçekten bu olay bizim için çok önemli.
gide kullanalım. Ayçin hiç umurunda değil.
<laughs> Evet Ebru Hanım, çok teşekkür ederiz.
Yaşasın. Biz teşekkür ederiz.
Gerçekten hayallerimiz gerçek oldu
Teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs>
sayenizde.
Ne mutlu bana, ne mutlu
Evet.
<laughs> Aynen öyle.
bize. Çok teşekkürler.
İnşallah karavanımızı çok kısa bir süre sonra da teslim alacağız ve hayallerimize doğru yol alacağız diyelim.
Evet, evet.
Evet.
<laughs>
Harikasınız, <laughs> harikasınız.
Çok teşekkür ederiz tekrar.
Biz teşekkür ederiz.
Tekrar gerçekten çok kibarsınız, çok naziksiniz.
Sağ olun, sağ olun. Hoş sohbet için de çok teşekkürler.
Gerçekten çok güzel bir ev sahipliği yaptı Ebru Hanım bize. Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Sağ olun, çok memnun oldum ben de.
Kendinize çok iyi bakın.
Hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Evet. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. <laughs>
Alacalı Geziler kanalımızı da takip etmeyi
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
unutmuyorsunuz.
Evet, takip ediyorum zaten. Her zaman takip ediyorum.
Artık reklam yüzü biziz. <laughs> Güney Karavan'ın reklam yüzü.
<laughs>
Bir Gökhan Bey bir de biziz.
Evet.
<laughs> Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Karavan nasıl alınır? Neler yapmamız gerekiyor? Hepsini size gösterdik ve çektik.
Evet.
Ebru Hanım da bize çok yardımcı oldu. Bizi takip etmeyi unutmuyorsunuz. Tabii ki Güney Karavan'ı da artık takibe alıyorsunuz. YouTube'dan, Instagram'dan değil mi Ebru Hanım?
Doğrudur.
İsterseniz Instagram adresini de söyleyin.
Güney Karavan. Hepsinde Güney Karavan yazmaları yeterli.
Güney Karavan.
Bize ulaşabilirler.
Evet, mutlaka takip ediyorsunuz.
Süper.
Harika karavanlar var. Yeni modeller var. Kesinlikle kaçırmayın deriz. Evet, kendinize çok iyi bakın.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. <laughs>